Netanyahu'nun Amerika seyahati oldukça dikkatle takip edildi. Amerikan seçimleri öncesi özellikle İsrail'in bölgede planlamış olduğu harekatı gerçekleştirebilmek adına Amerika'yı ve İngiltere'yi yanında tutmak istiyor. Bunu zaten 13 Nisan'da İran'ın İsrail'e yapmış olduğu füze saldırıları ile İsrail bir anlamda gerçekleştirmiş oldu. Amerika ve İngiltere başta olmak üzere Batı bloğunu yanında tuttu. Bütün İsrail Gazze'de uygulamış olduğu insanlık dışı uygulamalarına rağmen Batı İsrail'in yanında yer aldı. Bundan sonraki süreçte de İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'ye yapılan suikast İsrail'in İran'a karşı önemli bir operasyonuydu. Her ne kadar İran yetkilileri bunu bir kaza olarak açıklamış olsalar da fakat öncesi ve sonrası olayların gelişmelerine baktığımızda bunun bir suikast olduğu artık net ve açık bir şekilde ortadadır. Netanyahu Amerikan seçimleri öncesi Amerika'daki Yahudi lobisinin Amerikan seçimleri üzerindeki baskısını ortaya koyabilmek ve dolayısıyla Amerikan iktidarının iktidara kim gelirse gelsin, Cumhuriyetçiler veya Demokratlar fark etmez, İsrail'in yanında yer alması açısından Netanyahu'nun bu seyahati son derece önemli. Bu seyahatin ne anlama geldiği çok anlaşılmasa da, özellikle İslam dünyası, İslam coğrafyası açısından bu cümleyi kullanıyorum. Çok anlaşılmasa da Türkiye alelacele Filistin lideri Mahmut Abbas'ı meclise konuşmaya çağırdı ve Mahmut Abbas da bunu kabul etmedi. Tabii Hamas'ın 7 Ekim'de İsrail'e yapmış olduğu saldırı her ne kadar İslam dünyası tarafından öncelikle büyük bir olay olarak kabul edilse de ama daha sonraki süreçte bunun İran tarafından, Rusya tarafından İsrail'e karşı gerçekleştirilen büyük bir operasyon olduğu anlaşıldığında İslam dünyası geri adım atma konusunda manevra yapamadı. Ve sanki bu Türkiye ile İsrail arasında bir kavgaymış şekline dönüştürüldü. Böyle olunca da İsrail burada muhatabının ve hedefinin Türkiye olmadığını açık bir şekilde ifade edebilmek adına mecliste yapmış olduğu, Amerikan Meclisi'nde yapmış olduğu konuşmada İran'a karşı ortak bir askeri harekat, bir özel NATO kurulması gerektiğini gündeme taşıdı. İran aslında İbrahim Reisi'nin öldürülmesinden sonra dünyanın İran'a karşı alacağı pozisyonu göz önünde bulundurarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muhafazakarlara değil reformcuların önünü açmış oldu. Ve özellikle de dış operasyon yapıldığında bir aparat olarak Irak'ta, Suriye örneklerinde olduğu gibi İran'a karşı kullanılabilecek azlıklar ki sistem açısından azlık olarak gözüküyor fakat matematiksel olarak çoğunlukta olan Türkleri iktidara getirerek dıştaki operasyonun bir anlamda önünü almış oldu. Bu noktada Mesut Pezeşkiyan'ın yapacağı faaliyetler, Amerikan seçimleri öncesi İsrail'in üstünlüğü daha da fazla ele getirebilmek adına İran'a karşı bir cephe oluşturmak gayretleri ve özellikle Husilerle Hizbullah'ın İsrail'e karşı artırdığı saldırılar göz önünde bulundurulduğunda İsrail'in güvenlikçi gerekçeyle, güvenlik politikaları gerekçesiyle Batı'nın İran'a karşı bir ittifak oluşturarak, buna tırnak içinde İran NATO'su ifadesi kullanılabilir, İran'a karşı bir operasyon yapma seçeneğini sürekli gündemde tutmaya çalışıyor. Oysa İsrail'in İran'a veya Türkiye'ye karşı bir operasyon yapması mümkün değil ama Hizbullah'a karşı, Haşdi Şabi ve Husilere karşı büyük çaplı bir operasyon yapacağı artık açık bir şekilde ortaya çıktı. Çünkü Orta Doğu'da Amerika'nın İsrail'e rağmen, İsrail'in de Orta Doğu'da Türkiye'ye ve Amerika'ya rağmen büyük bir operasyon yapma şansı söz konusu değil. Burada Türkiye kendi konumunu ve kendi önceliklerini göz önünde bulundurarak İsrail meselesini yeniden gözden geçirmek zorunda. Çünkü bu şartlar altında ister istemez İsrail'in güvenlikçi politikalarıyla geliştirdiği refleksler Türkiye'ye karşı yönelmeye başladı bile. Özellikle Suriye'nin batısında, Suriye'nin doğusunda, Fırat'ın doğusunda, PYD'nin kontrol etmiş olduğu topraklarda bir oldu bitti seçim gerçekleştirerek bir bölgesel yönetim oluşturma gayreti ve bunun da Türkiye'ye tehdit unsuru olarak kullanılması ile ilgili müthiş bir hareketlilik, strateji söz konusu. Türkiye henüz bunu kavramış değil ama önümüzdeki günlerde Türkiye'nin Suriye'nin doğusunda, hemen Türkiye'nin güneyinde böyle bir mekanizma üzerinden Türkiye'nin Hamas üzerinden İsrail'i sıkıştırma politikasına bir cevap niteliğinde hareket gerçekleşecek. Biz de hep şunu söylüyoruz. İsrail, Hizbullah'a ve Husilere yapacağı operasyon, Türkiye'nin PYD'ye, PKK'ya yapacağı operasyonun meşruiyet zeminini kat be kat artıracak. Bu bağlamda İran'a karşı bir operasyon veya Orta Doğu'da büyük çaplı bir çatışma şu an itibariyle Amerika'nın işine gelmez. Ama Bölgede İsrail'in Amerika'yı dinlemediği tezi öne sürüldüğünde son noktada son sözü İsrail mi söyleyecek, Amerika mı söyleyecek veyahut da İsrail'i bu güvenlikli politikalar neticesinde bölgede can havliyle sağa sola saldırmaya itmek, bölgede politikaları okuyamamak anlamına gelmektedir ki bu bağlamda Türkiye'nin dış politikasında bir tıkanma söz konusu. İran bu gelişmeleri yakından takip ettiği için Mesut Pezeşkiyani ile sistemini kurtarmaya çalışıyor ve işin kötü tarafı İran 7 Ekim'de Hamas üzerinden Rusya ile birlikte İsrail'e yapmış olduğu saldırının neticesinde kendini içe kapatarak Türkiye ile İsrail'i karşı karşıya getirme başarısını ortaya koymuş oldu. Netanyahu'nun Amerika seyahati, Amerikan seçimlerine dönük İsrail lobisinin, İsrail ekonomisinin Amerikan seçimlerini belirleme noktasında bir hamle olarak değerlendirip ama netice itibariyle bölgede kontrol dışı bir çatışmanın olma ihtimali de söz konusu olduğunu ve ona göre stratejiler belirlenmesi gerektiğini açık bir şekilde ifade etmek gerekir. Türkiye eğer İsrail meselesindeki bakış açısını daha geniş bir perspektife çıkaramaz, İran'la Kudüs üzerinde, Hamas üzerinde, İsrail üzerinde girmiş olduğu duygusal rekabette İran'ın devre dışı kalarak Türkiye ile İsrail'i karşı karşıya getirdiği zeminden Türkiye hızla uzaklaşmalı ve İsrail'in yapacağı operasyonlardan hareketle güneyinde oluşmaya çalışan teröristan devletini bir an önce imha etmek zorunda. Eğer Türkiye bunu devre dışı bırakamayıp, yani teröristan devletini devre dışı bırakamayıp hala İsrail'le adı konmamış bir rekabet ve adı konmamış bir belirsizlikle hareket ederse Türkiye ciddi anlamda güneyinde bir teröristan devletiyle karşı karşıya kalma ihtimali söz konusu. Ama netice itibariyle İsrail, Amerika, İngiltere ve Batı İttifakı'nın İran'a karşı yapmayı düşündüğü, planladığı harekat şu an itibariyle durmuş durumda. Mesut Pezeşkiyani'nin icraatlarını gözlemeye başladılar. Bu anlamda da Mesut Pezeşkiyani gerçekten İran'da ciddi reformlar yapmak üzere harekete geçmiş durumda.